Merhaba saygıdeğer takipçilerim, dost ve komşularım. Doğada bir bilen Remzi Doğan olarak çok önemli bir videoyla yine karşınızdayım. Yap bakayım bana. Bak kedi de gelmiş, bizim kedimiz de gelmiş. Pamuğum gelmiş, benim pamuğum gelmiş. Bana yardıma gelmiş benim oğluşum. Şimdi kaktüsleri kontrol ediyor. Gel. Aferin, gölgede dur oğlum. Tamam prenses gel bakayım. Ben burada. Prenses burada. Pamuk gel oğlum. Maşallah harıl harıl da suyumuz var yani böyle. Değil mi Pamuk? Can suyumuz için. Sekiz kovadan gitmedim yine de. Kaktüslerimizi dokuz ayrı yere diktim. Çünkü yeni diktiğimiz için bu yan, can sularını vermemiz gerekiyor şöyle. Gördün mü? Güzel oldu mu oğlum? Bak ya. Dört tane de zeytin fidesi getirdim. Edremit Trille de var. Şimdi onu da can suyunu verelim. Çok önemli bir bitki bu da. Murk. Bağışıklık sistemimiz için bir numaralı bir bitki. Onu da can suyunu veriyoruz. YouTube kanalıma girdiğiniz anda sümbülleri göreceksiniz. Mor sümbülleri, dağ sümbüllerini. Çok miktarda sümbül ektim. Bakın. Evet, doğada bir bilen Remzi Doğan. Bakın. Anemon. Mor anemon. Bahçemize ektim ben onu. Bahçemde. Uzaktan geldiler. Şimdi bahçemizi süsleyecekler. Isparta güllerimiz. Isparta'dan geldi onlar. Şu güllerde can suyu çok önemli. Bir kısmı yapraklı. Şöyle bakıyoruz. Şöyle. Evet. Bizim prenses de böyle meraklı maşallah. Bayağı çok gidiyor. Evet. Şöyle bakalım. Yaban mersini diktim. Yaban mersinimiz işte. Şöyle göstereyim yakından. Çok faydalı bir bitki. Şimdi yaban mersinimizin de can suyunu verelim. Harika bir sarmaşığımız var bak. Önlemesi için bazen de komşularımız yesin istiyorum. Can suyunu veriyoruz. Böğürtlerimizi, sarmaşığımız var. Kardelenimiz bu. Mis gibi kokacak buralar. Portakal ağacımız da tamam.
Onu da can suyunu verdik. Benim her sabah çayını içtiğim kuşburnumuz. Olağanüstü harika bir kuşburnu. Onu da can suyunu veriyorum. Şöyle. Pamuk da geldi. Pamuk gördü mü kuşburnu oğlum? Bak. Pamuk gel buna bir bak bakayım oğlum gel. Biliyor musun bunun ne olduğunu Pamuk? Bak bunun ne olduğunu biliyor musun? Dağ çileği. Dağ çileğini hayatımdan hiç eksik etmiyorum. Korkunç derecede bağışıklık sistemimizin bir numaralı tamircisi. Dağ çileğimizin de can suyunu verdik. Fidan gibi ince bir tane bitkimiz daha şurada. Alıç. Nihayet alıcımızı getirdik bahçemize. Şöyle can suyunu verelim. Siyah. Siyah renkte. Bayılıyorum ben onu yemeye. Görüyor musunuz güzelliği bitkimizin? Yaban mersini. Siyah olan ama. Bunun tabii yeşili de var. Biz yeşil olanla murt diyoruz. Bu siyah. Siyah taneli. Bak. Gördün mü oğlum? Bak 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 bak. Bu ne? Ne olduğunu biliyor musunuz? Adını duydunuz mu hiç? Söyleyeyim mi? Sumak. Sumak. Bakın gitti. Pamuk küstü. Gitmiyoruz diye kandırdın sandı. Sumak. Sumağımızın da can suyunu verdik ve gidiyoruz Pamuk. Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Bekle. Bak şurada dikkat ediyorsanız tam sitlerin kenarındayım. Neden kenarındayım? Şöyle söyleyeceğim ben. Yasemin, Yasemin, Yasemin. Saracak buraları bakın. Fidan gibi ince incecik. Buraya bilerek yaptım. Yasemin'i gördün mü oğlum? Bak gel. Neden Yasemin? Mis gibi kokacak caddemiz. Sarmaşık gibi böyle saracak buraları. Onu da can suyunu verelim Yasemin'i. Burada bir tane kaldı. Gel oğlum. Gördün mü? Bak dur. Çekil oradan oğlum. Neden bu? Üzüm. Ne üzümü bu? Anam pamuk susamış. Ben sana su vereceğim. Dur oğlum dur. O biraz kirli. Bu askı saracak buraları. Bak böyle saracak. Neden saracak? Akhisar'dan özel getirdim ben bunu.
Bu da tamam. Dur, burada sarmaşığımız var. Sarmaşığımızı da sardıralım. Şöyle can suyunu verelim. Sarmaşık da tamam oğlum. Bir de oraya in, geliyorum ben. Şimdi burada ne var? Yine üzümümüz var. Asma. Asmamızın da can suyunu verdik. Bu ağaç önemli bir ağaç. Altında durduğum ağaç. Görüyor musunuz? Bu da ne? Keçi boynuzu. Gel oğlum, su vereceğim sana. Bekle. Dur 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 dur. Bayağı susamış benim oğlum. Aferin oğluma. Benim içti gideceği şimdi, değil mi? Prenses de susamış. Görüyor musun? Pamuğu gönderdik. Sıra prenseste. Ne oldu? Ne oldu kuzum? Bak Pamuk abi içti. Pamuk abisi içti. Şimdi sırada prenses. İyi anlaşıyorlar. Bayağı bir iş yaptık. Can sularını verdik. İnşallah tutarlar. Doğada bir bilen Remzi Doğan. Nerelerdesiniz diye soruyorlar. Bıraktım siyaseti. Bıraktım. Çıktım dağlara, işte Pamuk'la beraberiz. Prensesle, pırpırla, doğada beraberiz.
Neden bahçemize kaktüs bitkisi ektim? Radyasyon deyince aklınıza ne geliyor? Yani yüksek radyoaktiviteye maruz kalma, radyasyona neden olarak ölümcül hastalıklara yol açabilir. Nükleer silah ve nükleer santraller bir numaralı radyasyon yayıncılarıdır. Evlerimizde ise Wi-Fi, cep telefonları, plazma televizyonlar, mikrodalga fırınlar, bilgisayarlar, sigara ve arabaların egzoz gazları radyasyon oluşuna sebep olan en büyük unsurlardır. Profesör Doktor Sayın Erkan Topuz Hoca diyor ki, atmosferde seksen binin üzerinde kanserojen madde bulunuyor, dolaşıyor serbest olarak. Doktor Sayın Buğra Buyrukçu hocamız kaktüsün radyoaktif ışınlarını yüzde elli sekizini emdiğini söylüyor. Bilimsel olarak da kanıtlandı diyor. Bu videolarımızı mutlaka izleyin. Bir gün lazım olacak size. YouTube kanalıma nasıl gireceksiniz? Doğada bir bilen Remzi Doğan. Sağlığınız, varlığınız olsun efendim. Saygılarımla.
Kaktüs meyvesi. Hmm, nefis bir tat.